Efendim, merhabalar, merhabalar, merhabalar. Gençlik ebedi gençlik. Türkiye'nin ve dünyanın ilk ve tek spiritüel kanalı olan eş zamanlı yayındayız. Süper yedi T V'de Pelin Balı ile Güzelliğin Kraliçesi programına hoş geldiniz, hoş geliyorsunuz. Bugün acaba hangi sihri, hangi mucizeleri yaratacağız efendim? Evet, bugünkü konumuza gelince, bugünkü konumuz yine benim mottom ne efendim? Kafam güzel, ben güzel, sen güzelsin, güzelsin. Yani ne kafası? Holistik kafası konuşacağız. Türkiye'de holistik scalp terapi, holistik saç terapisi, head massage, head spa kavramını beraber başlattık. Bu ekolü beraber başlattık. Ne kadar daha fazla kendimizi onurlandırabiliriz acaba? Hem, e, bu uygulamaları yapan tüm uzmanlarım, hem de bu uygulamaları kendi için seçen, kendini onurlandıran bedenler. O zaman ne diyelim? Merhaba bedenim. Merhaba bedenler. Sonsuz varlığın mabedi olan bu eşsiz biyolojik harikaya nasıl daha fazla katkı olabiliriz? Evet sayın seyirciler. E, holistik scalp terapi e, metodu bana ait olan bir metot. Daha fazla ne kadar onurlandırabilirim kendimi? Acaba kimlere katkıyım? Kimler bana katkı? Bu ekolle efendim hmm, geçen senenin başında çıkmış olduğumuz yolculukta çok fazla güzellik enstitüsü menülerinin içerisine dahil ettiler. Evet, kafalara daha fazla dokunabilmek için hangi alan bilinç ve seçim olabilirim, daha fazla katkı olabilirim ve sizler de daha fazla katkı olabilirsiniz acaba? Şimdi buradaki bakış açısı şu. Beni kimler dinliyor şu an ve sonra kimler dinleyecekler? Eminim bu alanda gerçek zihinden işleyen programlarını susturmak isteyenler, bedenlerine çok uzun zaman dokunulmamış olanlar, şımartılma ihtiyacı olanlar, enstitülerindeki menülerine daha farklı, daha yeni, daha ışıltılı hangi seçeneği koysaydım, danışanlarıma ve müşterilerime daha fazla katkı olurum diye soranlar beni dinleyecek. Yoksa alandan bu bilginin akışına müsaadesi olmayanlarla hiçbir kelam buluşmuyor. Bu da benim ilginç bakış açım olsun. Projeksiyon yapmış olayım. Evet, bana bağlı üç yüz elli bin kişiye ve alanlarına ve bilinçlerine sesleniyorum. Buradaki açığa çıkan ne varsa, ee, bedenler ışıldadıkça sonsuz varlıkların kendi sihrini yaratması için katkı olalım. Talebim budur. Ve aradan çekiliyorum. Dolsun kaynak ve yaradan diyor, diyorum. Konuşan değil, konuşturana bakın diyorum. Bakalım ne akacak. Evet. Efendim, şimdi anlatacağım konu fizik bedenler üzerine çalışıyoruz. Ne kafasıydım ben? Holistik kafası. Benim kafada olanlar, hayatta kolaylık, neşe ve ihtişamı seçenler, bu realitede dokunarak fizik bedenlere çalışanlar, son dönemlerde bizim bir ekol olarak yarattığımız, dünyada da ağırlıklı Uzak Doğu'da e, felsefesinde daha çok olan bir işlemi hayatlarımıza kattık, enstitülerimize. Sizler de tercih ettiniz. Holistik scalp terapi ya da holistik saç terapisi dediğimiz uygulama teknik olarak nedir? Bir, ona bakacağız. İki, nasıl uygulanır? Üç, endikasyonları, kontraindikasyonları nelerdir? Bunlara bakacağız. Dört, herkes bunu öğrenebilir mi? Beş, herkes bunu yaptırabilir mi? Yaptırırsak katkısı nedir? Yaptırmazsak ne oluruz hocam? Bunlara el atacağız efendim. Evet. Şimdi bu arada canlı yayında sorular olmuş. D M'den yazarsanız çok daha mutlu olurum efendim. Akıştayız şimdi canlı yayında. Efendim, holistik scalp terapi sadece, yani scalp kafa ve kafaya dair olan alan demek. Holistik, ruh, beden ve zihin bütünlüğünde güzelliğe bütünsel bir yaklaşım. Ben ve yol arkadaşlarım, ekibimdeki öğretmenlerim, ekibimdeki bize yol arkadaşlığı yapmış olan uygulayıcılarım, ee, mekanik olmayan, ellerle dokunarak palpasyonla ve Yaradan'ın bu gezegende yarattığı doğal bitkisel özler, deva dediği taşlar, nefes alan ve yaşayan, kesilse dahi ağaçlar, beş element yani su, ağaç, ateş, hava ve toprak elementlerini içeren bu gezegenin e, bileşenleri diyeyim, bunları kullanarak bedenlere saygılı, bozucu alan yaratmayan, onların alanlarına girmeyen bir uygulama teknikleri. Holistic Beauty Akademi olarak, Holistik Güzelliğin Akademisi olarak e, ellerimizle, ellerimizin Yaradan'ın nasip ettiği ve benim seçtiğim ve sizlerin seçtiği ve katından desteklenen ilmiyle bu gezegendeki topraklarda yetişen ve toprakların içerisinde saklanmış olan gerek bitkiler, gerek tohumlar, gerek taşlar, bunları kullanarak bedenlere katkı olan, cihazsız yapılan uygulama teknikleri eğitimleri veriyoruz biz. Bunlardan bir tanesi, birazdan detayına gireceğim. Kafam güzel, ben güzel, holistik kafası. Diyorlar hocam ya bu ne kafası, çok iyi ya, siz biliyorsunuz benim e, yarım İzmir ya. Ay bu İzmir kafası herhalde. Ben de diyorum ki e, tabii ki bu yaşanmışlık, bu gezegende bu bedenle geçirdiğim vakit, buradaki farkındalığı daha önceki realiteden e, yediğimi düşündüğüm kazıklar iptal ediyorum. Şimdiki realitemde deneyimlemeyi seçtiklerim, burada daha fazla ne kadar kolaylık, neşe ve ihtişamı yaratabilirim, seçebilirim ve olabilirim bakış açısı bu aslında. Dolayısıyla da Holistik Beauty Akademi, Holistik Güzelliğin Akademisi olarak el ele tutuştuğum tüm uzmanlarım, tüm eğitimci arkadaşlarım, kadromdaki tüm canlar, var olunuz, sağ olunuz. Öyle bir bilinç, öyle bir farkındalık e, ve katkıya gayretteyiz ve niyetteyiz ve seçmişiz ki ellerimiz var, doğanın bilgisi var ve enerji var. Ve size dokunmayı seçen, sizin bedeninizin bildiklerini bilmeniz konusunda kolaylaştırıcılık yapan doğal güzelleşmeye ancak yol arkadaşlığı yapan bir ekibiz. Dolayısıyla holistik cilt bakımı, cihazsız bakımlar, refleks metot, yani yüzdeki refleks noktaları, eldeki ve ayaktaki ve kulaktaki, bunların ayrı metodolojileri. Holistik scalp terapi, çok sevdiniz, kafam güzel, ben güzel metotları. Aynı zamanda bedene, beden prosesleri, holistik beden e, vücut bakımları, manuel bukkal yüz modelajı, ağız içinden girdiğimiz ballarla yüzde yüz doğal Fitoterapik tohum yağlarıyla kaslarınıza, kemiklerinize nazikçe dokunuşlar. Hiçbir bakış açısı yok. Cildinizle alakalı, saçınızla alakalı. Eğer bir anomali, çözülemeyen bir şey varsa bu işlemlerin bakış açısı tedavi değildir tırnak. Mesleki olarak haddimizi aşmıyoruz. Çok can ciğer, kuzu sarması, Türkiye Cumhuriyeti'nin yetiştirdiği muhteşem hekim arkadaşlarım, selam olsun hepinize. Katkınıza, varlığınıza şükran. Lütfen gidiniz ve bu sizin katılaştırdığınız e, kelam olarak benim şu hastalığım var, iptal ediyorum Okenput. Bu hastalığım var dediğiniz yer sizin zaten katılaştırdığınız yer. Böyle katılaştırdıklarınız varsa ve bunlarla ilgili şahane hekimlerimiz sizlere yardımcı olacak. Holistik bakış açısında bedenlerinize ne kadar bedenlerinizi onurlandırdıysanız ve bedenlerinize kilitlenen, bilerek ya da bilmeyerek, geçmişten gelen, sizle alakalı olan, geleceğinize yansıyan, size projekte edilen, sizin satın aldığınız bakış açıları varsa, ne kadar fazla çeldirici implanttan işliyorsanız, suçlama, suçluluk, utanç, öfke, kibir, nefret, seks, para ve aşk. İşte bu çeldirici implantlar bizim kafamızdaki meridyenler, ellerimiz, kollarımız, bedenimiz, yüzümüz, her bir yerimizde anomali, yani belirteç gösteriyorlar bu şahane biyolojik dekoderde. Holistik ne diyor Holistik Akademi? Diyor ki bizim bir bakış açımız yok. Biz diyor, diyor, diyor ki sonsuz varlığın mabedi olan bedenlere bölüm bölüm baktığımızda yüzünüze, elinize, sırtınıza, göbeğinize, kafanıza, saçınıza, bedenlerinizde bozucu alan yaratmadan Yaradan'ın doğal bitki, e, tohum yağları, ballar, özel etken maddelerle nasıl onun bildiğini bilmesi konusunda kolaylaştırıcılık yapabiliriz. Fabrika ayarlarına dönebilmesi için nasıl katkı olabiliriz? Yani bu zigomatik majörler, minörler, benim canım arkadaşım buraya asıl olduklarını zaten biliyordu. Gezegene denmiş ki Yaradan yer çekimi var, yer küre ve çekeceksin. Onun görevi de bu. Dolayısıyla yanaklar, gıdı, meme, göbek, kalça vesaire aşağıya doğru bir meyilde. Ama sen, benim güzel arkadaşım, yaşsızlığı ve ebedi gençliği gerçek seçsen bu ne yaratacak? Seçtin mi, seçmedin? Buraya bakmanızı sadece önerebilirim. Gelelim kafam güzel, ben güzel. Yani holistik skalp terapi nasıl işliyor? Önümüzdeki hafta bir atölyemiz var. Ee, bu hafta cuma, cumartesi ve pazar İzmir'deyim. Ee, orada da Moner Buka yüz modelajı ve holistik skalp terapi, yani head masaj üzerine bir sunumum olacak. Ee, yani hepinizi bekliyorum. İzmir'ime, oranın güzel Sokakları bile başka kokuyor, özlemişim. Evet. Çocukluğumu, orada geçirdiğim anılarımı, o alanda hangi moleküllerimi bıraktım kim bilir ki beni çağırıyorlar. O yüzden orada buluşacağız canlarla, bakalım ne yaratacağız. Ee, önümüzdeki haftaki e, holistik saç terapisi atölyesinde birebir eğitimde e, neler yapıyoruz? Bu birebir eğitimde önce aroma nefesle başlıyoruz. Bedeninizin o anki duygu durumunu belirliyoruz. Nasıl bir fotoğraf chartı gösteriyoruz ve seçtiğimiz fotoğraf bize gerçek limbik sistemin ihtiyacı olan bilgiyi veriyor. Ve seçtiğimiz fotoğraf bize bedenin o an hangi elementin dominant olarak kendini gösterdiğini bize bildirir. Yani her şey, gezegende olan her şey bedenimizde var. Ateş elementi, toprak, su, hava. Cem Yılmaz'a da selam olsun. Tahta. <laughs> Hepsi var bedende. Dolayısıyla dominant olarak bir element öne çıktığında ve biz bunu görmezden geldiğimizde ya da biz bunu görmezden gelmeyip görürden geldiğimizde bedene nasıl katkı olabiliriz? Dolayısıyla seçtiğiniz fotoğrafa ait özel aromaterapik kokularla ve nefesle başlıyoruz. Orada tam bir mevcudiyet istiyoruz. Biz çoğu zaman nefesi aldığımızda nefesin nerelere kadar gittiğinin farkında bile değiliz. O kadar telaştayız ki. Sabah kalkıyoruz. Kendimizi zor o kahveyi, çayı ikram ediyoruz. Kahvaltı yapmaya vakitleri olmuyor. Belki bedenin o kadar çok uyumak istiyor ki arkadaşım. Ama sen o kadar üstünlükçülükten işliyorsun ki ya da kurtarıcılıktan gece saat üçte ya da beşte kalkıp işe gitmeyi ve bunu da göstermeyi çok büyük bir erdem sanıyorsun. Belki bedenin uyumak istiyor. Gerçek bedenlerin ne dediğini duymayı seçsek bu ne yaratır? Gerçek enerjide çalışsın burada. Evet, dolayısıyla da holistik scalp terapideki aromaterapik aroma nefes aslında kilitleri açıyor. Yani ben kilidim, bedenim anahtar. O kadar kıymetli ki bu realitede deneyimlememe benimle beraber olan bedenimi, tabii ki en güzel kokuları, en güzel yemekleri, bedeni dinlendirmeyi, güzel müzik dinlemeyi, Ona güzel şeyler duyurmayı. Çünkü mesela televizyonda film izliyoruz, haberleri seyrediyoruz, hiç bize ait olmayan realiteleri dinliyoruz ve satın alıyoruz. Beyin bunu gerçekmiş gibi algılıyor. O hüznü, o acıyı, o mutluluğu, o aşkı, o seksi, o parayı, o üzüntüyü, acıyı, varlığı, yokluğu, kaybı, ölümü, her şeyi orada görüyor ve kendininmiş gibi bu projeksiyonları satın alıyor. O sebeple biraz böyle başkalarının realitelerinden işlemek değil de kendimiz olmayı seçsek gerçek bu ne yaratır? İşte holistik kafası bundan bahsediyor. O yüzden benim atölyelerimde hep başta söylediğim bir cümle var. Geldiğiniz gibi gitmeyeceksiniz. Ne demek bu? Farklı bakış açılarıyla. Kim bilir ben hangi katkıları alacağım? Bu atölyede kim bilir sizler yeni ne gibi katkılar alacaksınız? Neyi değiştireceğiz beraber? Aroma nefesten sonra yapılan işlem, e, ayaklardan başlanarak, bedene dokunarak yapılan bir touching, bir stretching. Merhaba bedenim, merhaba beden. Burada havlu üzerinden yapılan manipülasyonlarda aslında enerjiyi gerçek değişim dönüşümü tanıştırıp ve kasık lenfine çalıştıktan sonra timus egzersizine geçiyoruz. Bağışıklığın ana esas hem enerjetik hem güneş ve kaynaktan beslenen ana alanı timus. Dolayısıyla o gördüğünüz hoş kokulu bitkiler var ya, bitki keseleri. Onlar işte, ee, hatta ofiste şu an e, kalkıp şey yapmak istemiyorum, bölmeyeyim diye özel bitki keseleriyle çalıştığımız hem harmonizasyon hem lenfatik drenaj, özellikle burada term-, terminusa çalışma ya da timus egzersizine çalışma. Buradaki o harmonik yapı bedene diyor ki sen ve bedenin çok güvenli bir alandasın. Lütfen bırak uçuş takımlarını bedenine bırak. Ardından el ve kolda yapılan stretching hareketleri, orada da özellikle bütün e, trapezius kaslarının çalışmasına, kol kasları ve el ve kol meridyenlerine çalışmak bedendeki o minnak sihirli anahtarların açılmasına yardımcı oluyor. Anahtar deyince de evet, bu anahtarı göstermek istedim çünkü benim Foundation'dan arkadaşlarımla, pardon beden prosesleri grubundan arkadaşlarımla e, beraber e, ayın birinde bir şey başlattık. Bakalım bu ne yaratacak, hiçbir fikrim yok. Buradan da e, kodladığım şeye de selam olsun. Anahtarlar açılsın, bütün kilitler. Yüze geçtiğimiz zaman yani holistik sculpt'te sadece kafa kafaya ait alan, burası da kafaya ait olan alan, alan burası da ve arka taraf. Yüz güzel tabii ki temizlenecek ve akabinde holistik yüz masajı dediğimiz yine kaslarla ve kemiklerle çalıştığımız kırk bir tane farklı manevrın çalıştığı, hem lenfatik drenaj çalıştıran, kan dolaşımı, lenf seviyesi, enerji meridyen seviyesinde ve yüz refleks noktalarına çalışan bir metodolojiyle e, holistik face lift masajı uyguluyoruz.
Ardından kafa kısmına geçiyoruz. Yani arkadaşlar aponeuroz alan dediğimiz bizim alında bulunan bütün kaslarımız kafatasının yarısına kadar olan alana var. Ve arka tarafta oksipitalis kasları ve oksipital alan var. Ve aynı zamanda burada kafatası ve kafatası kemikleri var. Demek ki kaslar ve kemikler var. Meridyenler var. Lenfler var. Ve kan dolaşımı var. Ve artı bütün Access çalışan arkadaşlarım da biliyorlar. otuz iki tane de bar noktası var. İmplant band. Para, zaman, alan, yeniden yaratım, yeniden aktivasyon, cinsellik, beden, neşe, hüzün. Bir sürü otuz iki bar noktası. Şimdi kafa mühim arkadaşlar. O yüzden eskiler böyle yataklarına yatmadan Türk filmlerinde görüyorsunuz böyle kadınlar saten geceliklerini giymişler, böyle saçlarını tarıyorlar. Şimdi herkes izliyordu ki ha ha böyle de bir şey var. Aslında biliyorsunuz eski yapılan ritüeller gerçekten bedenlere saygı. Kulak çekmek bile, şiddetten bahsetmiyorum. O zaman yapılan ilk çıkan zamanda bunlar bilinçli bir şekilde o bölgede refleks noktaları, oradaki yapışıklığı açmak, bütün kan ve lenf dolaşımını, meridyen dolaşımını açacağı için ve refleks noktalarını aklını başına getirmek için yapılan bir şeymiş. Evet benim güzel arkadaşım, kafada öncelikle kafa meridyen hatlarına çalışıyoruz. Beş ana hatta. Kafada da hem biliyorsunuz merkez meridyen, yönetici meridyen, idrar yolları safra kesesi, yüzde mide ve ince bağırsak. Bütün alanda terminusun olduğu alana kadar gelen kidney, yani ım, böbrek meridyeninin başlangıçları ve bitişi. Dolayısıyla da çok kıymetli bir alan burası. Burada sadece suyla yapılacak olan şampu masaj, yapmış olduğumuz aromaterapik ve meridyen masajı, Hint kafa masajı ya da çampisaj dediğimiz yağlarla çalışma. Üzerine de suyla onurlandırma. Yani özel bir köpük masajı ama buradaki kullanılan şampuanlar, saç kremleri, bitki çayları, saçlar için özel hazırladığımız karışımlar mühim. Niye mühim? Şimdi biz saç skalp dedik, saç derisine çalışıyoruz. Kafa bak şimdi bunu oynatıyorum. Görüyor musunuz arkadaşlar? Burada bu arada yapacağınız bu işlemler bu aponeuroz alandaki yapışıklığın açılmasına yardımcı olur. Tahta tarakla bile akşamları kafanızı taradığınızda, yapıştırarak taradığınızda fasyanın ne kadar yapışık olduğunu görürsünüz. Fasyanın yapışık olması ne demek? Ben de size böyle bir ev ödevi vermiş olayım. Fasya nedir? Neden bu yapışıklığın olması bizi nasıl etkiler? Çünkü biz manuel bukal yüz modelajında da fasya çalışıyoruz. Bizim yaptığımız şeyler böyle foş foş, aman da bunlar yağları da aldılar da filan. Bakış açısıysa böyle çalışır. Ama bunlar kas ve kemik seviyesinde, enerji meridyen, kan, lenf ve e, dolaşım seviyesinde e, bedenlerin gerçek onurlandırılması için e, katkı ol, olduğumuzu e, bilmeniz ve bu bakış açısıyla seansı kendiniz alıp kabul etmeniz gerçekte daha fazla ne kadar büyüklük yaratır. Evet. Kuru olarak çalışıldıktan sonra meridyenlere, o alandaki refleks noktalarına, akabinde şampu kısmına geçiyoruz. Bizim çok güzel enstrümanlarımız var. Bu enstrümanlarımız guaşa taşları, gerek um, yeşim taşı, pembe kuars, beyaz kuarts. Ben mesela e, turkuaz kullanıyorum. Onun enerjisini, benim ilginç bakış açım, türkü taşı. Daha doğrusu bedenlere sorduruyorum, biliyor musunuz? Yani beden bilir. Beden her şeyi bilir. Yeter ki biz duymayı seçelim. Ve ahşap ekipmanlar, çeşitli tahta taraklar, çubuklar, kaşıklar, ahşap taraklar, taş taraklar, guaşa taşlarıyla olan bunların hepsi fasya açma, refleks noktalarına çalışmamıza katkıdır. Ve ben manuel elle palpasyonla dokunarak, dokuna, dokunduğumdaki hisle herhangi bir enstrümanla, prop diyemiyorum çünkü alet değil, enstrümanlarım neler benim? Ahşaplar, taşlar, taraklar ve çeşitli fantazist malzemeler kafada ya da yüzde kullandığımız enstrümanlarımız. Bunlar bize eşlik ediyor. İşin hidroterapili yani şelaleli ve sulu olan kısmı, evet, saçta olan bu sürdüğümüz yağları vesaire alıyor ve suyun da e, o ılık, sıcak, yumuşak hali su elementi de bütün tepeden itibaren bütün akıtıyor. Bundan sonra aslında biz sadece head değil, saç terapisi de, saça uygulanan özel maskeler, serumlar, özel karışımlı bitki çaylarıyla da saçın bakımına da katkı oluyoruz. Dolayısıyla holistik scalp terapi, holistik saç terapisi, head masaj, kafa masajı, bütün bunların ismiyle başlattığımız bu ekol yediden yetmişe herkese uygulanabilir.
Nasıl uygulanabilir? Bir, illaki salonlarda ve enstitülerde bu e, hidroterapili, şelaleli yataklardan bulundurma zorunluluğu yok arkadaşlar. Sen eğer enerji meridyen hatlarını, refleks noktalarını, kafayı, ürünleri ve danışanı ve dokunmayı biliyorsan, holistik e, güzellik akademisi olarak verdiğimiz e, kuru kafa, kuru olarak çalıştığımız holistik e, saç terapisini kolaylıkla uygulayabilirsin. Ama modaya uyayım, inovatif olarak ben de bir ekipman koyayım diyebilirsiniz. Türkiye'de de çok güzel üreten arkadaşlarımız var. Her bir ekipman güzeldir. Her bir ekipman katkıdır. Ben çok soruyor talebeler ya da alacak olan işletmeler, hangisini alalım hocam, şu ekipman mı, bu ekipman mı? Bir bakış açım yok bununla ilgili. Siz kendiniz enstitünüzde hangi ekipmanın sizin için daha büyük, daha kolaylık, daha fazlasını yaratacağını düşünüyorsanız her ekipmanla çalışırsınız. Çünkü ben kuru olarak çalışmayı seviyorum, seçiyorum. E, sulu kısım işin en güzel süslerinden biri. Gerçek kası, kemiği, her şeyi biliyorsanız suyla sadece süslemeyi seçebilirsiniz. Ee, saça uygulanan çeşitli bitki çayları dedik. Mümkün olduğunca bunları saçta bırakmayın. Benim ilginç bakış açım olsun. Doğru buluyorum. Saç bakımı olarak saça sürdüğünüz ya da saça kompreslediğiniz, buharla e, verdiğiniz işte bir takım etkenler kalırsa o gün saçta katkısı daha büyük olacaktır. O yüzden ben diyorum ki danışanlarınıza söyleyin arkadaşlar. Bir yere gitmeyecekse, toplantısı, partisi yoksa ve evine gidecekse güzel saçı güzel paketleyin. İnsanın o gün güzel bakımı devam etsin, durdurmayın bunu. Ama oradan top, saçını bir fön çektirip toplantıya geçecekse o zaman saçları güzel yıkayıp şekillendirtip ya da ben mesela saçımı yağlamayı seviyorum. Yağlamak ne demek? Özel tohum yağlarımız var saçlar için. Saç dibini ayrı kullandığımız, saç ucunu ayrı kullandığımız, haftada bir iki saçlarımı, eğer ki sizlerin de hani işlem görmüş saçlarınız varsa özellikle yapın haftada iki üç. Ama yoksa da e, efendime söyleyeyim e, haftada bir de olsa böyle bir saç telciklerinize de bakım yapsanız bu ne yaratır? Evet, holistik scalp terapi, holistik saç terapisi e, denildiğinde aroma nefesle başlayan, ayaklardan tüm bedene dokunan bitki keseleriyle, guaşa taşlarıyla, ahşap ekipmanlarla başlayan ve çalışılan holistik yüz masajını da içeren, e, aynı zamanda auriküler dediğimiz kulak alanında da çalıştığımız Ee, hem kuru meridyen masaj aromaterapik yağlarla hem sulu hidroterapi ve şelaleyle çalıştığımız şampu ve köpük masajları sıcak, özel saç bakım yağları, saç bakım kremleri, özel bitki çaylarıyla onurlandıran, yıkandıktan sonra güzel havluyla kurulanan ve stretchinglerle bütün servikal omurlar, oksipital alan, kafatası, yüzü içeren bir onurlandırma seansıdır. yediden yetmişe herkes tercih edebilir. Çünkü bunun bakış açısı cildinize bunu yapar, bedeninize şunu yapar değil, kendinin en iyi versiyonuna katkı olmak için onurlandırma seanstır. Bunları enstitülerinize, hayatlarınıza katmak isterseniz bize ve ekibimize memnuniyetle ulaşabilirsiniz. Önümüzdeki hafta başlayacak olan atölyelerimiz sizlere katkı olacaktır. Detaylı bilgiler için bizlere yazabilirsiniz, mail atabilirsiniz, D M'den seslenebilirsiniz, akademi danışman hocalarımızla görüşebilirsiniz. Daha fazla birbirimize katkı olabilmemiz için hangi alan, hangi bilinç, hangi seçim olabiliriz? Bunun için hangi sonsuz olasılıklarımız var diyoruz. Ve sevgili Süper yedi T V rejisine bağlanıyorum şimdi. Bugün bana ayrılan sürenin sonuna geldik. Önümüzdeki hafta artık kış dönemi başladı. Bu, bakalım hangi lezzetli konuyu konuşacağız. Ben de merak içindeyim. Her hafta ne konuşacağım diye ben de kendim kendimi merak ediyorum. Bu merak daha fazla ne yaratabilir acaba? Hepinize çok teşekkür ediyorum. Burada programa buradan son veriyorum. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Yeniliklerle, güzelliklerle beraber olun diyorum. Ve hoşça kalınız efendim.